Bugünkü konu başlığımız analog okuma seri haberleşme. Bu dersimizde mikrodenetleyici kartımızı analog okuma seri haberleşmeyi göstereceğiz. Arduino Uno mikrodenetleyici kartımızın üzerinde yirmi sekiz ayaklı mikrodenetleyici bulunmakta. Proteus'ta bu yirmi sekiz ayaklı mikrodenetleyici P C B kılıf paketine sahip olan mikrodenetleyiciyi seçeceğiz. Şimdi Proteus'taki mikrodenetleyicimizin pin yapısına bir göz atalım. Burada Arduino Uno mikrodenetleyici kartımız görünmekte ve üzerinde mikrodenetleyicimiz yer almakta. Bu yirmi sekiz ayaklı bir kılıfa sahip bir entegre ve bu entegrenin Proteus'taki sembolü burada yer almakta. Yeşil renklerle gösterilen sıfırdan on üçe kadar olan ayaklarımız bizim ki Arduino geliştirme kartı üzerindeki sıfırdan on üçe kadar olan ayakları temsil etmekte. Ve bu mikrodenetleyici iki nolu ayağından başlayıp on dokuz nolu ayağına kadar devam etmekte. Yani iki, üç, dört, beş, altı, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz nolu ayaklarımız dijital pinlerimiz. Bu dijital giriş çıkış pinlerimiz Arduino kartı üzerinde burada bulunmakta. Her bir pine buradaki entegremizin ayaklarından her bir ayaktan bu elektronik devre yolları bu pinlere ulaşmakta. yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz nolu ayaklarımız, yani yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört ve yirmi üç nolu ayaklarımız da buradaki analog pinlerimizi temsil etmekte. Arduino geliştirme kartı üzerindeki A sıfır, A bir, A iki, A üç, A dört ve A beş olmak üzere altı adet analog giriş çıkış pini bulunmakta ve bunlar da burada mavi renkle gösterilmiş durumda. Burada bir V C C bacağımız var. V C C'de bizim pinlerimiz ekstra bir güce ihtiyaç duyduğunda bir besleme ucumuz, yani ekstra besleme ucu olarak söyleyebiliriz. A V C C'de analog V C C anlamında, yani analog pinleri beslemek için kullanılan bizim pinimiz ve bu entegremizin yirmi nolu ayağına tekabül etmekte. Yani yirmi sekiz ayaklı entegremizin bir tarafında on dört, diğer tarafında on dört ayağımız bulunmakta. Bu V C C'de burası şuradan şu noktadan itibaren sayacak olursak şurası on dört nolu ayağımız, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi nolu ayağımız da burası. Bu yirmi nolu ayağımız V C C ucumuz. Bu V C C ucuna da ekstradan herhangi bir besleme bağlamak istediğimizde bu ayak kullanılmakta. Ve R F ucumuz var. R F'de referans voltajı ayağımız aslında. Analog R F anlamında kullanılıyor. Analog girişten analog bir voltaj değerini dijitale dönüştürürken kullanılan ayağımız. Buraya eğer biz beş volt dışında başka bir voltajı analogdan dijitale dönüştürecek isek buraya o voltaj kaynağını bağlıyoruz. Bu beş volttan farklı olarak dört volt olabilir, üç volt olabilir, altı volt olabilir, yedi volt olabilir. Yani bunları örnekleyip dijitale dönüştürmek istediğimizde buraya istediğimiz o gerilim kaynağını bağlayabiliyoruz. Arduino Uno kartımızda mikrodenetleyici entegremizde on bit çözünürlüğe sahip analogdan dijitale dönüştürücü, yani A D C Ya da Analog to Digital Converter mevcuttur. Yani analogdan dijitale dönüştürücü bizim bu mikro denetleyicimizin içinde yer almakta ve on bit değerinde. Bu şu demek, iki üzeri on demek. Bu da şuna tekabül etmekte. sıfırdan bin yirmi üçe kadar toplam yirmi dört adet dijital dönüştürme gerçekleştirebilir anlamındadır. Mikro denetleyicimizin analog girişlerinden verdiğimiz bilginin dijital karşılıklarını mikro denetleyici kartımız dijital pinleri sıfır ve bir yani T X ve R X uçlarından okuyacağız. Yani bizim mikro denetleyicimizin ayakları iki ve üç, fakat bu mikro denetleyici kartı üzerine sıfır ve bir nolu pinlere tekabül etmekte ve buradaki R X ise Receive X, buradaki Transmit X anlamında. Transmit göndermek, Receive ise almak anlamında kullanılmakta. Bilgi alışverişi için kullanılan pinlerimizdir ve bu bilgi alışverişi için kullanılan bu kısma seri haberleşme diyoruz. Bu mikro denetleyicimizin de iki ve üç nolu ayaklarını tekabül etmekte. Yani burası bir nolu ayaksa burası iki, şurası üç. Yani bu ayaklarımız T X ve R X uçlarımız. Analog girişinden sıfır beş voltluk gerilim değerini bir potansiyometre yardımıyla A sıfır pini üzerinden ayarlayarak vereceğiz. Yani A sıfır pinimiz burada. Buraya bir potansiyometre bağlayacağız. sıfır ila beş volt aralığındaki voltajı ayarlayarak buradaki yirmi üç nolu ayaktan vererek çıkıştan T X ve R X'ten bunu okuyacağız. Yani iki nolu ve üç nolu ayaklardan verilerimizi okuyacağız. Yani analogun dijitale nasıl dönüştürüldüğünü bir ekran vasıtasıyla göreceğiz. Eğer beş volttan daha düşük veya büyük bir gerilimi referansımızın üst noktası olarak almamız gerekirse Arduino üzerinde bulunan R F pinini kullanmamız gerekmekte. R F pinimiz burada yer almakta ve yazacağımız kodla da küçük bir değişiklik yaparak bunu göreceğiz. Bu pine herhangi bir gerilim uygulamadığımız takdirde analog dijital konvertörümüz sıfır ila beş volt, yani Arduino'nun çalışma gerilimini örnekleyecektir. Yani dijitale dönüştürecektir. Arduino'da analog input kısmındaki pinler analog giriş olarak kullanılır. Bunlar da analog giriş pinlerimiz A sıfır, A bir, A iki, A üç, A dört ve A beş pinleridir. Giriş olarak potansiyometreyi kullanacağız. Potansiyometre nedir? Kısaca bundan bahsedelim. Potansiyometre dışarıdan fiziksel müdahaleler ile değeri değiştirilebilen dirençlerdir. Potansiyometrenin daha güçlülerine ve daha yüksek akım değerine sahip değerlerde kullanılanlara ise reosta denir. Potansiyometrenin yapı itibariyle bir direnç olduğunu düşünürsek elektronik devrelerde akım ve gerilim kontrolü sağlayabiliriz. Yani Ohm kanunu uygulayabiliriz. V eşittir I çarpı R formülü ile bu akım ve gerilim değerlerini hesaplayabiliriz. Ayrıca çevrilebilen fiziksel yapısından da faydalanarak pozisyon algılama, konum kontrolü işini de yapabilmektedir. Bu sayede pozisyon algılama sensörü görevini yürütürler. Mikrodenetleyici ile potansiyometre kullanımı nasıldır? Potansiyometremizi dijital pinlerimizden A sıfır pinine tekabül eden A D C sıfır yazmakta burada gördüğünüz üzere. Bu da buradaki A sıfır pinine tekabül etmekte. Buraya şekildeki gibi bağladıktan sonra Ayarlamalarımızı yapıyoruz. Burada beş voltluk bir gerilim kaynağı bağlanmış. Eğer aksi belirtilmediği sürece böyle bir sembol gördüğünüzde bu beş volt anlamına gelmekte. beş voltluk gerilim kaynağı sıfır ila beş volt arasında ayarlanarak A sıfır pinine gönderilmekte. Potansiyometre analog kontrol sunduğundan dolayı Atmega üç yüz yirmi sekiz P analog input olarak bağlanır potansiyometre. Böylelikle potansiyometreden gelen analog giriş sinyalleri ile çıkıştaki uyarıcılar kontrol edilebilir veya giriş sinyallerinin takip yapılabilir. Yani potansiyometre ile dijital çıkışlara bağlanan bir uyarıcıyı, bir alıcıyı kontrol edebilirsiniz. Şimdi şekildeki devremizi Proteus'a geçerek analog okuma seri haberleşme devresini kurarak yapalım.